Bu arada ortada da
Tamam.
Değil mi?
Ee, yirmi gün olur.
Çok güzel. Bunları da koyalım üstüne.
Şu hayalin mi?
Bu halinin.
Evet.
Hmm.
Hayır.
Hayır, benim değil. Ya.
<laughs> Ne oldu?
Şey.
Tamam. Evet, bunu da Çok güzel hayal.
Bu ne hayal?
Hadi gidiyoruz.
Aldın mı eşyalarını? Al kavanozunu hadi.
O da senin. Al.
Hadi.
Onu ben nasıl alacağım?
Ama hepsini annem mi alacak canım?
Tamam.
Gel. Sen bunu tut.
Abiye de verelim. Hadi. Hadi bakalım malzemelerini alalım.
Hayır, merak ediyorum, çok mu? Çok şey çıkacak ha. Aç. Aç.
Başka?
Bunlar.
Ha onlar tamam, onları sonra katarız.
Tamam. Dolabın neresi?
Sana aldığım ıslak bezler, onlar bunlar var. Hayal nerede onlar? Babacığım.
Burada. Bu mu? Dur. Hayır. Bu. Bu.
Evet, al bakalım.
Hayal sen bundan yapmadın mı okulda? Burada.
Yok. Benim var.
Tamam.
Sonbahar kavanozu.
Yaptım.
Ya sen nasıl ne yapacağız biz?
Anne çek. Hayır. Hayır. Ben nereye, nereye koyacağımı biliyorum.